Evdeki yardımcı kadının beyefendiyle baş başa yemek yeme adeti de Elif'le birlikte başladı.
Fena mı? Sevim neşeli kızdır. Beyefendinin de neşeye ihtiyacı var.
Kimin yok ki?
Ben hiç tasvip etmiyorum. Bu konuyu beyefendiyle görüşeceğim.
Faydası olacağını sanıyorsan konuş tabii.
Ben size yardımcı olayım efendim, verin.
Sağ olun.
Kızmadınız değil mi Faruk Bey sizinle yemek yemek istediğim için? Ben yalnız yemek yemekten nefret ederim. Açın ağzınızı. Kalabalık sofralara da bayılırım.
Haklısınız. Bense yalnızlığa o kadar alıştım ki hep tek başıma olmak doğal gibi gelmeye başladı.
Buyurun. Burcu'dan arta kalan zamanlarımda ben sizinle olurum. Bir güzel sohbet ederiz, gezeriz birlikte. Tabii siz isterseniz.
İsterim de fakültede öğrenci olduğunuza göre pek vaktiniz kalmayacak demektir.
Yok canım. Devam zorunluluğu yok zaten. Dersler de çok kolay.
Faruk Bey, bana ihtiyacınız yoksa gidebilir miyim?
Evet tabii. Yarın sabah görüşürüz Cihat.
Bir dakika Cihat.
Evet.
Balkonda konuşalım.
Senin gibi yaşlı bir kadın için balkon fazla soğuk.
Söylediklerimi duyunca buz kesen asıl sen olacaksın. Senin ikiz kardeşin var mı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Tuhaf. Geçen gün haberlerde sana çok benzeyen birini gösterdiler. Sadece bir fotoğraf. Adı farklı olmasa bu Cihat derdim. Adamın adı Tahsin Demiriz. Tabii ben aradaki farkı bilemem. Ama sanırım polis bilir.
Benimle oynama Nermin. Dünyayı sana dar ederim.
Şakasına bile tahammülün yok değil mi?
Benim adım Cihat Örsel. Anladın mı bunak karı?
Bırak! Bırak! Kıracaksın kolumu! Bırak!
Sakın adımı unutmayasın.
Hayvan!
Nermin, sen misin? Burcu, fırtınadan mı korktun yavrum? Kimsin? Niçin konuşmuyorsun?
Sevim. Fırtınadan oldum olası çok korkarım.
Fahiş.
Faruk. Hadi kalk artık.
Ben dün gece... Aman Allah'ım, ben ne yaptım?
Harika bir erkek olduğunu kanıtladın Faruk. Beni çok mutlu ettin.
Sevim, bak çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok hayat. Keşiş gibi ömür boyu yalnız yaşayacak değilsin ya.